Juliet öksüz kedi yavrusunu emziriyor. Çok ilginç. Daha önceki bir kedimizi de emziriyordu. <laughs> Çok hayret. Juliet.
Juliet.
Bir de süt geliyor. Hayret, Juliet hiç yavrulamadı. Hiç yavrusu olmadı. Kedilere annelik yapıyor. Hayret. Bizim çocuklar getirmişler sokaktan. Bayağı bizde bir aydır falan ama bak nasıl emiyor bak. <laughs> Allah Allah. Juliet. <laughs> Öyle. Bizim bir tane büyük kedimiz var. Onu da emzirip büyüttü yani. Hayret.